Oradayım evet. Ne yapıyoruz?
Ha aynen gel abi kısa. Gel gel.
Tam bu maçlık böyle olsun abi.
Bas A'yı bas bas koş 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 koş. Bas A'yı. Devam devam devam. Bekle bekle aynen. Bas yukarı orta kapıyı bas. Gel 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 gel. Ya kaçmasana. Oş. Geri dön arkayı vur. Devam devam devam. Geri devam et. Devam et. Gel benimle gel gel. Gel benimle. Gel abi. Önünü vuracağız gel. Orta kapıdalar. Gel pus şöyle. Gel gel gel. Şşş. A'dalar. Bak önümüzde gel gel. Salla. bir, iki, üç. Mavi yüzden at. Helal. Helal. Ne beni öldürttünüz ama. Gel uzun abi. Şikot attı.
Bak uzuna taktik yapmışlar daha insan.
Sorun değil, hamle bekleyeceğiz burada. Full. iki dakika boyunca bekleyeceğiz gerekirse. Gel gel benimle gel. Seri gel. B bir bekle. B bir bekle. Bekle B bir bastıracağım sizi bekle. Peki bas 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 bas.
Vurdum birine. Helal.
Helalsiniz be. Burak bak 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 öldü.
Yeah.
<laughs> Mal Burak. Gel abi uzun. Adamlar burada. Dikkat et. Gel geri gel geri gel geri gel. Kısa gel. Tamam kısa gel. Kısa gel seri koş koş.
Ya niye kısa gidiyoruz? A- Amına koyayım ya.
Kanka gördü orada ya. Taktik yaptıracak.
Alın o zaman. Bu da benim kaçma.
Ya ses verdin adamlara ya. Kısadalar ha. Toplu bir şekilde yukarı gir gel. Gir yukarı. Gir gir gir. Devam et benimle gel. Hepsi önünde gel. Gel gel gel. Tabuttalar. Vur tabutuna. Helal. Vur abi tabutu. Erkin canı. Helal. Yeter.
Oh my God.
Adamları evlerin içinde vuruyoruz ya. Gel abi uzun gel gel gel. Bekle. Burada bekle köşede. Bekle. Ses verme. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gel. Bas. Koş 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 koş. Gel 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 gel. A köşe gel. A'yı vur direkt gel. Vur A'yı. A içindeler gel. Vur vur. A içine gir. A içine gir. Bir kere A içi yapalım.
Abi bunu amına koyayım.
Uzun zamandan sonra. <laughs> Aynen. Kapıya doğru yaklaş.
Bomba kuruldu.
Adam nerede lan? Ha. Aynen önüne salla bak. Çekinme o kadar geri. Helal be. Helal be Fiko. Bir daha.
Seri bıçakçı.
Helal. Fiko bunlar ne yaptıracak ya? Yetersiz geldi. Kaldı. Gel kısa. Gel abi seri gel gel gel. Gel. Bekle bir burada. Amer'den bakacağım. Bekle. Bas yukarı bas yukarı. Çabuk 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 çabuk.
<laughs> Nasıl giydi amına koyayım?
Bilerek, bilerek atlattım oğlum. Mal mısın sen ya?
Gir gir gir.
Yukarı, yemin ederim bilerek atlattım.
Amına.
Bas yukarı eş, ekstra. Sen ne anlarsın yarram?
<laughs> Siktir git.
Yemin ederim bilerek atlattım. Videoda görürsün.
Adam sana kombatı vurdu amına koyayım, kaçtın
Oğlum.
Kask koruması.
hemen.
Yani şöyle kombat bilmiyordum da erkenden geri zıpladım, kombat.
Aynen aynen. Aynen. <laughs>
Gel abi uzun şimdi. Uzun köşe bekle.
Kesin öyle oldu.
Bekle uzun köşe. Öyle zaten. Bas şimdi. Bas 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 gel gel. Geri gel abi, geri gel geri gel geri gel. Göm kafayı şuraya. Eğ kafanı. Bekle. Ses yapma bekle. otuz saniye bekleyeceğiz, durun. Bekle. Bas.
Geliyor geliyor geliyor.
Bas bas. Bas abi bas hadi.
Girdi.
Kes lan Fiko.
Sinirlenme amık.
Çık lan. Geri gel abi gel.
Bomba
Ya sen
Canı az ya.
kuruldu.
kimsin lan Fiko'ya vuruyorsun? Al ya ulan Burak. Mal gibi ölüyordum ya. Aynen. Gel abi kısa gel. Sol kapı bekle. Ses verme hiç. Şşş, hiç ses verme bir dakika. Dur. Bekle kısa geldiler. Bekle. Hiçbir şey basma. Bas şimdi. Ana. Aa bas bas bas. Kıl payı kıl payı amına koyayım. Gel gel yürü yürü. Yürü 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 yürü. Allah aşkına gel gel gel. Çabuk çabuk yakalayacağız onu gel. Gel benimle. Gel pus uzun köşe pus çabuk. Önümüzde.
Gördük oğlum adamlar.
Sus amına koyayım ya. Seni gördü kesin. Bas önüne. Helal. Cana tut siyasi. Helal. Vurun şu oçu. Efendim?
Kırmızı takım kazandı.
Vurun şu oça dedim. O